E ve C noktalarını birleştirirsem tabanları eşit olan üçgenlerin alanları eşit olduğundan F E C üçgeninin alanında on santimetre kare olduğunu görürüm. C D E ve B E A üçgenlerinin taban ve yükseklikleri eşit olduğu için alanları da birbirine eşittir. C D E üçgenin alanı yirmi santimetre kare olduğundan A B E üçgenin alanı da yirmi santimetre kare olacaktır. A B uzunluğunu dört parçaya, D C uzunluğu da A B uzunluğuna eşit olduğundan onu da üç parçaya böldüğümden A B ve D C uzunluklarına on iki A dersem D E uzunluğu E F ve F C uzunlukları dört A, K L uzunluğu da üç A olacaktır. A B C D dörtgeninin alanının taralı bölgenin alanına oranı on iki A artı on iki A'nın yani yirmi dört A'nın dört A artı üç A'ya oranıdır. O da yirmi dört bölü yedidir. K L E F'nin alanına S dersem buradan S yedi santimetre kare olarak bulunur. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz. B C'nin uzantısına D noktasından bir dik çizersem E F D H'a paralel olması sebebiyle D H uzunluğu sekiz santim olacaktır. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik olduğu için kırk santimetre karedir. D ve B'yi birleştirirsem E K C D B üçgenin orta tabanı olduğundan köşegenlerden birinin uzunluğu dört santim olacaktır. Buna E dersem E dört santimdir. Yine A ile C'yi birleştirirsem bu sefer de A C köşegeni D A C üçgeninde taban, orta taban üç olduğu için F uzunluğu bu durumda altı santim olacaktır. Özellik gereğince E kare artı F kare, dördün karesi artı altının karesi iki tane A kare artı B kare olduğundan otuz altı artı on altı elli iki olduğundan elli iki bölü iki A kare artı B karenin uzunluğunu verir. O da yirmi altı santim olacaktır. A E uzunluğu üç kök iki olarak verilmiş. E F ve F K uzunluklarına A dersem özellik neydi? üç kök ikinin karesi A çarpı iki A olması sebebiyle buradan A'yı üç santim olarak buluyoruz. Bu durumda E F uzunluğu üç santimdir. Paralel kenarda kenarların orta noktasını birleştirdiğimde karşıma paralel kenar çıkacaktır. Burada oluşan paralel kenarın alanı dörtgenin alanının yarısı olduğundan yirmi santimetre karedir. Bunu da dörde bölersem Bu alanların beşer santimetre kare olduğunu görüyorum. Buraya P noktası dersem K P F C de bir paralel kenar olduğundan köşegen paralel kenarı iki eşit parçaya bölecektir. Buradaki taralı alan da beş santimetre karedir. O halde taralı alanlar toplamı on beş santimetre kare olarak bulunur. Bu soruda da yine özelliği kullanarak alanlar oranını yazarsam S, iki S, iki S, burası da üç S olması gerekir. B E F'nin alanı yirmi dört, yani üç S eşittir yirmi dört santimetre kare ise S sekiz santimetre kare. Dolayısıyla D E F üçgeninin alanı sekiz santimetre kare olacaktır. Paralel kenarda köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyoruz. E H'ı uzatırsam burasının da yine ne olması lazım? doksan derece olması lazım. Kelebek benzerliğinden benzerlik oranı bir olduğundan E H uzunluğuna x dersem E K uzunluğu da x santimdir. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik olduğundan beş çarpı iki x'in yirmi olması için x'in iki santim olması gerektiğini görüyorum. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiği gibi köşegenler birbirini ortaladığından burası doksan derece, köşegenin tamamı on santim olduğu için yarısı beş olması gerektiğinden E P uzunluğu üç santim olacaktır. Dolayısıyla D E P dik üçgeni üç dört beş üçgenidir ve D P köşegeninin sekiz santim olduğu görülür. Köşegenleri dik kesişen dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısı olduğundan cevap kırk santimetre karedir. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için A B uzunluğu beş santim olduğundan D C uzunluğu da beş santim olacaktır. Ve burada biz kelebek benzerliği görüyoruz. Benzerlik oranı beşe üç olduğundan demek ki F C uzunluğu beş ise A F uzunluğunun da üç santim olması gerekir. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiğinden dolayı karşımıza Öklit çıkıyor. H kare dokuz. bir ile neyin çarpımı? dokuzun çarpımı. Buradan H C uzunluğunun dokuz santim. Dolayısıyla eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu on santim olduğundan B C uzunluğu da on santim olacaktır. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortay olduğu için B D E açısının da x olduğu görülür. Yani D E, D B C üçgeninin açıortayı olduğundan D C uzunluğuna üç M dersem kollar oranı yollar oranı olduğu için D B uzunluğu da iki M'dir. Dörtgenimiz eşkenar dörtgen olduğu için zaten üç M'nin ne olması gerekiyor? B C uzunluğu beş santim olduğu için beşe eşit olması gerekiyor. üç M beş ise M beş bölü üç. Bunu da iki ile çarparsam iki M uzunluğu nedir? on bölü üç santimdir.